Ne düşünüyorsun?
O kadar çok şey var ki düşünmek için. Peşin hangi birini düşünem? İnecikimi, kamuşumu, baskınlarda bilen çocukları, bebeleri, karılarımı. Ya Mustafa? Mustafa. Düşün düşün bitmey. Sen ne düşünürsün Fatma?
Ben bir tek Vahide'yi düşüneyim şimdi.
Niçin?
Bu kız bir işler karıştırıyor bunun için. Vahide. Vahide. Sen beni öldüresin mi istiyorsun?
Ne yaparsın Vahide?
Bize söz vereceksin. Bize söz vereceksin. Bak Vahide, ananı babanı yemin et. Kız kardeşlerini hem kızçeleri yemin et. Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın. Duydun mu beni? Söz ver dedim.
Ana. Her şeyimizi kaybettik ana. Gençler, yaşlılar. Sıra bebelere geliyor. Niçin hiçbir şey yapmayız ana? Niçin karşı gelmeyiz? Niçin karşı durmayız? Niçin hiçbir şey yapmayız? Niçin ana, niçin?
Gücümüz hiç bir şeye yetmey bunun için. Anladın mı beni? Söz ver bana. Söz ver dedim. Bak Vahide.
Ana.
Bak analık hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmem, sen anlay mısın bu ne? Eğer bir daha bu silahı alırsan eline. Anlay mısın bu ne? Hadi söz ver. Söz ver dedim.
Söz vereyim.
Hey, hey, hey. Bak söz verdin. Söz verdin. Tamam mı?
Haydi Vahide.
Haydi. Haydi.
Fatma, Vahide, haydi siz gidin yatın.
Ya sen ne yapacaksın?
Ben nöbet tutacağım. Haydi buradayım ben.